Takıma sadık Kobe Bryant. Balık balık. Şükürler olsun anormaliz. Boktan hissediyorum çünkü farklıyız horozla biz. Ben toplum istediği için asla yapmam normadis. Ama yaparım istediğim için toplumsal normadis. Delirmek üzereyim kafam.
Doş yere. Dolce gang yok ot ceket. Soruyorsun çok sebep ya yok yere. Soluyorsun bok bebek yok kok ve met. Dinliyorsun Gucci gang Gucci gang Gucci'den yaralıyor cebine yapıyorsun çok çene. Diyorsun ot çekek ve boş beleş. Müziğinse komple leş ve boş gebeş. Yürü git. Yürütürüm al türlü türlü mal. Gürültülü saçmalıkların ümünü değil dige mikrofonu koy yere. Siki koltuk spot bebek. Sesin kötü diye koyuyorsun avan olsun. Birisi manası olsa sıkılıp aman dersin. Yediğin paralar hep haram olsun. Adam gibi bir şey de bir dava.
Yatırımların her sene şirket açıp yine batırdın, neden bir türlü akıllanamadın? Söylesene niye sana yatıyor da poetin telif hakları? O zaman konuşalım.